Kanalım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun. Başkanım sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık. Ne güzel yapmışsınız.
Sayın Valim,
Hoş geldiniz. Sayın Valim. Peki. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Emeğiniz elinize sağlık.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Ama çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Allah hayırlı eylesin. Ellerinize sağlık. Sağlık, börekleri, sıkmaları yapıyorsunuz. Ne güzel hayırlı bir şey.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Ya benim hemşerilerim böyle vallahi. Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı kabul etsin.